Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber. Bugün bize kimler geldi?
Habib abla bir de.
Arkadaşlar bugün bize diş e, dişlerimizi fırçalayan bir bir tane çocuk, e, erkek çocuğu, bir tane de kız geldi. Dedi dişlerinizi fırçalıyor musunuz falan. Biz dedik evet. Şimdi diş fırça verdi bize böyle.
Belki de budur. Babamınkini versene.
Kardeşime vermedi çünkü kardeşim küçük olduğu için
Babamınkini versene. Babamınki.
kardeşim küçük olduğu için ona vermediler. Kardeşim ki vardı. Bana bunu verdiler.
Ve
Ve diş fırçası verdiler. Çok güzel. Böyle.
arkadaşlar benim babamın fırçası.
Şimdi ben dişimi fırçalayacağım.
Ben koydum.
Sen de dişini fırçalayacaksın.
Evet.
Sen kendi macunla fırçala bak. Evet arkadaşlar, Arif'in macunu da burada.
İnşallah bitmez, amin.
Benim macunum da burada.
Ya. Ya kaç gündür kullanmıyorum bunu ya. Az kullanıyoruz arkadaşlar. Çünkü bitmesin.
Arkadaşlar ben koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, tabii ki de aldım. Bakalım fırçalayacağız da fazla açma suyu. Kardeşim fırçaladı önceden. Ben de fırçalıyorum.
Peki bitti. Ben aşağı inebilir miyim? Ana diye.
Evet. Fırçaladım. Koydum diş fırçamı. Kardeşim hiç fırçalayıp hemen gitmiş. Hiç de toplamamış. Benim diş fırçam çok güzel.
Abla.
Efendim.
Şunu düzeltsene. Şartımı düzeltsene.
Tamam bekle, şunları koyayım yerine. Sen niye diş fırçanı koymadan gittin?
İşte koydun.
Koydum. Arkadaşlar bu farmasiden geldi.
Evet tamam. Neden gel.
Bu. Kardeşimki farmasiden geldi. Tamam.
Çekil.
Tamam. Kardeşim her tarafı mahvetmiş.
Hadi ben, ben düzelttim atletimi.
Tamam gidebilirsin.
Aşağı gelsen misin?
Geleceğim ben.
Anne. Anne.
Dün arkadaşlar yasak olduğu için çıkamıyorduk dışarılara. Bugün yasak değil.
Abla.
Efendim.
Çorap alacaktım. Bir de topularım nerede?
Bilmiyorum.
Topum.
He?
Zaten topumu alacaktım. Yasak yaptım.
Evet arkadaşlar, şimdi elimi de yıkayalım. El de önemli arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar yoksa koronavirüse bulaşabiliriz. İyice ellerinizi böyle köpürteceksiniz ki hiç korona değmeden. Yani her, her gün maskelerinizi, eldivenlerinizi, her şeyiniz kapalı olsun arkadaşlar. Yoksa korona alabilirsiniz. Allah korusun. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Çünkü her an korona olabilirsiniz. Şeyinizin, şeylerinizi takmazsanız. Kendinizi düzenli kullanın. Bakın ben ikinci yapıyorum bunu. Niye? Çünkü korona bulaşmayalım diye biz hep böyleyiz. Az önce abi gelirken dedi ki bakın maskeliydi. Dedi ki çocuklar dışarı çıkarken maskenizi her şeyiniz yanınızda olsun dedi. Biz zaten her gün götürüyoruz maskelerimizi yanımızda. Nefessiz kaldığımızda da çıkartıyoruz.
Bu çocuklara tamam.
Sonra takıyoruz. Şimdi kardeşim dışarı çıkacak ve maskesini takacak.
Tamam.
Ve eldivensini. Size alıyorum böyle. Şimdi ellerimi kurutacağım. Kardeşim üstünde giymiş. Her yeri mahvetmiş yani. Arkadaşlar hemen hemen dişlerimi böyle tertemiz temizliyorum. Her gün dişlerimi fırçalarım. O zaman siz de kendinize iyi bakın. Sizi çok öpüyorum.